Diyor.
Son adama ben no scope atarım. Söyle.
Dost ey, dost ey, dost görünük feleğim. Yaralı, yaralıdır, yara yaralı yüreğim. Falı sevmiş. Buna koyayım, her kelimede R var.
<laughs> Harbiden yakalı ne lan?
Her kelimede.
Yakal. <laughs>
Yaralı, yaralıdır, yara yaralı yüreğim. Urfalı ananın amına.
Şarkı tamamen farklı bir şey oldu arkadaşlar. Hiç alakası yok orijinaliyle.
Abi ben hepsi R.
Ama şöyle bir şey var, sende R yok.
Abi salakça bir espriydi. Anlık güldüm, unuttum.
<laughs> Ama komikti, güldün.
Geldi adamlar, dört kişi. Önümüz.
Dikkat.
Arkalarından dolaşıyorum, beni bir tık koru.
Koruyorum.
Silahlı olanlar gitti, silah bulmasın diğerleri.
Kaçıyor.
Burada gitti last.
Nerede?
Last nerede last? Last demedim arkadaşlar bu arada, diss atmadım sanmayın.
Gördüm gördüm gördüm.
Oğlum sonuncuları değil o ya.
Hepsi öldü. Ki. Ay işaret şey çıktı lan. Hazır mıyız chat? Hep birlikte, hep birlikte. Patak!
Oğlum alanda mıyız ha? Erdem poz ver, Erdem poz ver.
Bayılıyorum. Veriyorum. Hazır mısın?
Ver.
üçten, üçten geriye say.
Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Geri zekalı öyle değil, oyundan poz ver, fotoğraf çekeceğim ya.
Ha pardon. Pardon.
Erdem çıkmadın kadraja ya. Bir daha poz ver.
Ya bir dur dur eşarp şey. Allah amına luta bak.
Ne çıktı ağam?
O K V M.
İnsan birini verir lan bari göt.
İkisini de veremem.
A V M versene A V M.
Hı hı.
İnşallah ölürsün de bana kalır bu.
<laughs> Ya niye böyle diyorsun ya? Arkadaşlar abi adam gördüm, iki yüz otuz yönü iki kişi.
Ya A V M var vur.
Yakalayabilsem. Kaçıyorlar ya.
Ah, mermileri boşa harcıyor A V M ya.
Ya bak nasıl konuşuyor bak.
Ben pushluyorum ya. Amına koyayım, A V M'm varken bak ben aldım kili bak.
Yemiyor ki adamlar. Lan yemiyor adam, bağda bağda.
<laughs> Demiyorsa M yedi yüz altmış iki natıydı amına koyayım. Gökten mi yağdırdım?
Birisi değiyor işte. Hileyi kapat. Headshot yedi benden.
Kanka o da ben aynı, ikisinin de canı yok şu anda.
Ananı sikim.
Yapma, riske atma bizi. Atma bizi riske.
Atmıyorum.
Geldi soldan geldi. Geldi soldan geldi. Üçler ya bunlar. Üçler. Relax. Kit dön, kit dön, kit dön. Geldi. Güzelsin. Kit dön abi. Altıma sıçacağım korkudan. Kit dön amına koyayım artık.
Dur dur dur. Sakin ol dur.
Adam geliyor pompalıyla.
Helalsin. Helalsin. Üç dermiş ya, ben iki sanınca şey oldum amına. Birini dedim nasıl kaldırdı?
Bir şu an bir, birisi yanında ostur söylüyorum, biliyorsun değil mi?
Duydum.
Sağda sağda. Space yönü.
Kilise ya.
Aynen. Aa!
Önünde sıkamıyorsun, durdum.
Sıkamam ki.
Eğimdeyim.
Canlar az. Helal.
Tamam, bu sefer de ben halledeyim Erdemciğim ya.
Şuraya geçeyim de abi, dur seyfe geçeyim dur. Şimdi kiliseden kiliseden <laughs> sıkan ol.
Erdem A V M'yi atsana.
Ya yapma bunu bak.
Erdem A V M'yi atsana.
Ayıp ediyorsun hadi. Vardır adamlarda bir şey.
A V M'yi atsana.
Tamam, karmar çıkarsa vereceğim.
A V M'yi at.
Karmar çıkarsa vereceğim adamlarda.
A V M'yi at. A V M'yi at.
Atmayacağım abi. Ölürüm yine de atmam şu an A V M'yi.
Atma amına koyayım öl.
Öleyim, önemli değil. Ben sana böyle yapmam. Chat yalnız şerefsizliği görüyor musunuz? Ben onun hayatını kurtardım.
Ha, ha, ha. Hemen ağlıyor orospu ya. Ne var bir A V M'yi istesek?
Bak adam gördüm. iki yüz otuz yönün, iki yüz otuz yönünde adam var.
Nasıl, nasıl demagoji yaptı? Nasıl demagoji yaptı orospu, korktum kitten beni terk edecek diye.
Versene sekiz x A V M.
Siktir lan. Sen A V M'yi ver, sekiz x'in var. Bak. Paradoks.
Vermem, hayatta vermem.
Lan ekranı kapatamıyorum.
dört x vardı. Bari dört x'i sal. Allah'ın belası, bari dört x'i sal.
Yok, sekiz x takacak bir şeyim yok ki. Neyi takacağım sekiz x'e amına?
Öyle bir şey mümkün olabilir mi ya?
Al lan al, al orospu al.
Teşekkür ederim Barış abi. Kar çıktı bak, kar çıktı işte.
Al karı kal.
Kalbin temizliği, kalbin temizliği bak.
Kalbini. Şimdi attım sekiz x amına koyayım. Kafamı sikeyim ya. Al dört, dört sekiz takas, dört sekiz takas. Bu kadar da orospu olma.
Bak bak bak. Ah ah sana bak. Ah sana bak.
Lan bu kadar orospu olma. sekiz x attım, seni kaldırdım ha.
Ah sana bak. Ah sana bak. Ah sana bak.
Lan senin amına koyayım atama lan. Siktir git yere yan amına koyayım.
<laughs>
sekiz x ver, sekiz x ver.
Dörde at önce.
Al.
Hadi gidelim abi. <laughs> Tamam al al. <laughs> Ananı
<laughs>
sekiz ile dört x ben de versene bana. Ver, geri ver.
Tam sekize at, karı geri atıyor.
Hayır önce önce hayır A V M'yi ver, A V M'yi ver.
A V M geri. Lan sekize at, sekiz daha değerli amına koyayım.
Hayır vallahi atacağım. Tamam vallahi atacağım. Atacağım ver.
<laughs>
<laughs> Ver atacağım ver. <laughs> Ver at.
Ya sekize at, sekize at.
Hayır abi önce kar, şeyi ver.
Yo sana güvenmiyorum, az önce orospuluk yaptın bana.
Bak mermileri zaten bende. Mermileri zaten bende, vermem bak.
Bak umurumda bile değil, A V M'siz götüne sokma.
Tamam al attım sekizi. At A V M'yi, at A V M'yi.
yüz altmış iki at.
Lan sürüklerken ya
<laughs> Salak ya. <laughs> Amına koyayım yanlışladım.
böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle ellerimin ucundan kaydı gitti bir anda A V M, şok oldum ya.
Peki benim hemen almam kaç puan amına koyayım?
<laughs> Aynen direkt bir de şey karı da almıyor. Direkt şeyin yerini alıyor. M iki yüz, M yedi yüz altmış ikinin yerini alıyor direkt.
<coughs> Direkt F'e bastım oğlum.
F F F F yapıyor. <laughs> Aynen aynen.
Direkt <laughs> spam yaptım F diye. Ne olduğunun önemi bile yok yani o an onu almak istedim.
Hayır mermisi zaten bende. Niye bu kadar heyecanlandın yani?
<clears throat> <laughs> Oğlum sonuçta vermeyebilirdin.
<laughs> Doğru.
Hala kimse yok. Aa adam var yüz on.
Görmüyorum. Gördüm.
Gördün. Arkalarındayım. Üstlerine çıkıyorum.
Sıkamıyorum ki.
Duracaklar. üç kişiler.
İleride dur, ileride dur.
Üçler üç. Hadi Erdem bitiriyoruz.
Sağımda biri. Easy.
Temiz. Fazla iyiyiz ya.
Bunda A V M mi gördüm sanki? Yok, tamam.
Fazla iyiyiz, basit oluyor.
Hadi bir A V M daha çıksın da.
Sağda bir bakayım amına. Lan mouse'um gitti. Lan orospu loot'u sal. Bir loot'u da sal.
<laughs> Asla. Hayatta sanmayacağım nadir şeylerden bir tanesi loot. Adam var abi, üç yüz elli. Solla hafif git.
Dur abi dur.
Bak koşuyor bak. Düştü.
Tek değil, öldürme, bitirme onu.
Tamam.
<laughs> Sakin ol. Geldi araba, gördün.
Yön.
Uzak. yirmi beş yönü yedi bir tane kar.
Gördüm.
Öbürü de açıkta.
yedi benden.
Öbürü de senden yedi. Tamam.
yedi düştü.
Güzelsin. Kaya arkası.
yedi benden. yedi bir tane daha o da. Nasıl düşmedi o?
Aa çok tuhaf. üç kişi bunlar.
Solda araba geldi abi.
Aynı adam değil. Tık. Basıyoruz Erdem. Üste bas üste. Bırak onu.
Arabayı al gel. Arabayı alıp geliyorum. Arabayı alıp geliyorum.
Ya arabayı niye? Adamlar kaçıyor. Ne yapacaksın arabayı amına koyayım?
Tamam işte basalım diye direkt.
Oğlum bunlar birbirlerini falan kaldırıp kaçıp falan tuhaf bir oyun oynuyorlar.
Lan gel lan gel. Basalım şunlara gel.
Bas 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 bas. Düşürdüm birini. Devam et. Durma. Durma durma. İki daha var. Çok yedi. Aşağıda atladı. Öldü hepsi abi.
Helal.
Temiz. Arabayla lootlayalım. Yolda teker teker düştüler amına koyayım. <laughs> Şey gibi şey gibi düştüler abi.
Lan beni almadı. Yaprak dökümü anasını.
Setup setup düştü.
<laughs> Yaprak dökümü.
<laughs> Ha bu sisi kim attı amına koyayım?
Adam attı galiba koşar giderken. Allah'ım şiir gibi oynuyor diyen var. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi şiir gibi oynuyoruz. Biz zaten Erdem'le hep böyleydik.
Abi bu arada benim düşürdüklerimin kili geldi mi bilmiyorum ya.
Zaten izlemiyorsunuz. Çok çok iyiyiz diye izlemiyorsunuz da.
Ha.
Video çıkmıyor ki, baksana altı kişi öldürüyoruz, bir dakika sürmüyor.
Aynen. A, bak kaçta sürünüyor benim düşürdüğüm. Yok yok sürünmüyor galiba.
Evet evet.
Düz git. Kaldırmış galiba onu.
Tamam dur abi, durdum burada. Kaldırmış, dikkat et. Ay amına koyayım.
İnmeden aldım. <laughs> Son adama ben noskop atarım.
Diyor.
Ben son adama bir noskopum yok mu arkadaşlar?
Yani son adam alana ölürse canımız sıkılır abi.
Sıkılır. Ben o adama noskop atmak istiyorum.
Böyle bir pusucu olsa ya.
Barış Play'la enerjin dolu dolu.
Uğraştırsa filan.
Vallahi öyle. Barış abiyle çok eğleniyoruz ya. Normal hayatta da oyun oynarken de öyleyiz yani. Bize şey gelip yazıyorlar abi. İki gün mesela birlikte oyun oynamıyoruz ya. Küstünüz mü?
O yüzden de adamı gördüm yirmi beş, evet.
Gördüm adam abi. otuz yönü. Aynen. Noskop atalım ya.
Hadi sen vur. Sen vur, saldım hadi.
Erdem sen vur diye saldım hadi. <laughs> No scope mu denedin gerçekten o adama? Erdem. Ölüm tekrarını izlemek istiyorum Erdem'in özellikle, bir saniye arkadaşlar. Diyor.
Son adama ben no scope atarım.
Dur ne yapmış bakalım. Adam adam mal gibi geziyor. A V M'si var, M iki yüz kırk dokuzu var. Geldik. Bak ben araçtayım, Erdem'e salıyorum. Saldım dedim. Bir tane sıktım karı. Ya neden ya? Neden Erdem?
Ben ne bileyim adamda M iki yüz kırk dokuz var.
Neden böyle? Bir tane.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Barış Bra, E H C Doğusu. Sonda birazcık adama hediye etmiş olduk. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.